Özel sektörden emekli oldum.
Evet. Şimdi e, Ethem Bey merhaba, hoş geldin.
Hoş bulduk, merhaba.
Ee, Diyarbakır'dan geliyorsun.
Evet.
Diyarbakır'da nasıl havalar, iyi mi?
İyi. Sıcaklar yeni yeni başladı.
Başlıyor.
Evet.
Hava güzel. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Diyarbakır'dan bize baklavalarına, tatlılarına gelmişsin.
Afiyet olsun. Ne demek her zaman.
Ama ondan daha güzeli şallarla gelmişsin. Ben özellikle bugün bu şallardan çok etkilendim.
Evet.
Diyarbakır kumaşı çok güzel şeysi var. Yani şöyle ister şöyle tak, ister başına tak.
Evet. Evet.
Bandanası falan da çok böyle, yani gerçekten yöresel şeyi çok hoşuma gitti. Ee, açıkçası bunu da yazın şöyle boynumu takar şöyle safari yaparım diye düşünüyorum.
Evet.
Ee, çok teşekkür ediyorum yani.
Ben teşekkür ederim.
Özellikle hani hediyenle birlikte gelmişsin. Sağ ol, var ol.
Ne demek? Her zaman hocam, her zaman.
Ee, genç adamsın daha ama emekli de olmuşsun. elli dört yaşındasın. Neredeyse doksan üçten beri hepatit B var olduğunu biliyorsun.
Evet, doksan.
Tüm takiplerin düzgün gitmişti.
E, yani daha önceki takip doksan beşte zaten e, hepatit B geçin sarılık olarak e, şey edildi, açıklama yapıldı. Ankara'da bir özel hastanede yattım bir, bir süre. Ondan sonra e, evde üç ay tedavi gördüm e, doksan beşte. Ondan sonra da her gittiğim kontrolde e, bana dediler ki bir tarafı sol lobda yağlanma var. Sağ tarafta da düzgün herhangi bir şey yok dediler.
Evet.
E, sonra işte tesadüfen ben e, şeker hastasıyım.
Aynı zamanda
E, aynı zamanda e, ben Diyarbakır'daki üniversite hastanesine tetkiklere gittim. Orada beni takip eden bölüm başkanı sağ olsun hocam, aile dostu. E, kendisi tetkikleri yaptı. Orada biz e, dedik ki bir şey çekelim size, işte ultrason falan. Ultrasondaki hoca, Azat Hoca, e, yani orada e, demek gözümden kaçmadı.
sağ olsun.
E, evet sağ olsun. Buldu o şeyi, e, tümör olduğunu söyledi. E, karaciğerin sol lobunda. Daha doğrusu kitle dedi. Bunu dedi ileri şeye çekelim, e, tom-, tomografi çekelim ilaçlı. İlaç tomografi çektik. E, ondan sonra da ipler koptu. Ta şeye kadar gitti. E, P E T C T'ye kadar gitti. Ondan sonra kötü huylu tümör olduğu söylendi. Diyarbakır'daki beni takip eden profesör hoca e, dedi ki ya işte karaciğer kanserisin. E, bunun bir herhangi bir operasyon da yapılamaz. E, yani artı e, şey nakil de olamazsın.
Çünkü kitle büyümüş dedi.
Evet, ancak e, Ya, yakmayla olur. O, onun için de dedi şey e, X İstanbul'da X hastanelere gidebilirsiniz, özel hastanelere. Sonra araştırdık Diyarbakır'da kendi çapımızda. Antalya'da bulduk. Antalya'daki Devlet Üniversitesi'ne gittik. Onlar tetkik yaptı. Biz yaparız operayı dediler. Biz profesör bana çok detaylı açıklama yaptı. İşte ekran üzerinde dedi ki ya işte ben bunu buradan alırım, şuradan alırım dedi.
Evet.
Ben oğlum da yanımdaydı. Biz de güvendik onlara. Kendimizi onların eline teslim ettik. İşte aç kapa yapabiliriz. Neden? Ee, sıkıntı olabilir diye. Operayı yaptılar, operasyonu yaptılar. Ama aç kapa yaptılar. Ee, yani operasyon yaparsak, karaciğerini alırsak o bölgeyi e, hayatını idame edemez. Yani e, eks olur diye. Gerçeği ölüme terk ettiler. Çünkü demişler çocuklara alın götürün, hiç, hiçbir şekilde e, bunun bir şeyi yok. Yaşama şansı yok. E, herhangi bir şeyi yok, hayrı yok. Son günlerini ailesiyle geçirsin. E, ben odada yataktayken operasyondan sonra e, tesadüfen bir hanımefendi, sizin hastanız olan bir bayanla, e, onun da damadı e, yoğun bakımda e, orada tanışmışlar. Ka- hanımefendi kulak misafiri olmuş kardeşlerim konuşurken. Demiş ya böyle böyle bir şey var, hocamız var e, İzmir'de, Ünal hocamız. E, bu işi yapabilecek e, kapasitede ve güçtedir. E, operasyonları da çok iyidir. Benim de doktorum demişler. Başarılı bir operasyonlar geçirdim demiş.
Evet.
E, o da aynı sıkıntı yaşamış benim gibi daha önceden. Sonra size ulaştık işte. E, çocuklar size ulaşmışlar. Siz de demişsiniz ki işte C D'leri, işte evrakları alın gelin, bütün e, dokümanları bakalım diye. Çocuklar da İzmir'e geldiler Antalya'dan. Bakmışlar on, oradaki şeye sizinle beraber. E, sonuçta operasyon kararı vermişsiniz. E, alın gelin demişsiniz. Biz de atladık geldik buraya. Ha, has, evet.
Ama çok hızlı karar vermişsiniz. Yani e, bir koskoca bir merkezde açılmışsın, ameliyat olamaz denmiş. Sen de çok rahat bir karar vermişsin. Yani
Nasıl karar verdim? Ee, şimdi ben e, internetten araştırdık biraz, ailece araştırdık.
ama internette de çok böyle asparagas haberler de var.
Sizin Evet ama sizin operasyonlarınızı falan YouTube'da gördük. Ee, on, e, artı o bizi size yönlendiren hanımefendinin e, durumunu inceledik. Bir de o arada benim küçük çocuklarım var iki tane. Onlarla video görüntülü görüşünce beni bayağı da etkiledi operasyon kararında. Dedik ya işte ne olacaksa madem evde öleceksem gider İzmir'de ölürüm diye.
Evet.
Öyle bir karar verdik. Sonra geldik işte sizin e, Yanınıza siz e, hastanede e, görüştük sizden.
Evet.
Yalnız ben sizin şeyinize çok güvendim. Çok içeri girdiniz odaya. O kadar öz güveniniz vardı ki yani sizin, ben o özgüveninize hayran kaldım. Açık söyleyeyim. Beni etkileyen odur.
Estağfurullah.
Hatta sizden en son konuştuğumuzda siz tereddütlüsünüz. on beş gün sonra gelin dediniz. Karar verin, geri gelin diye. Ben de çocuklarla konuştuktan sonra karar verdim. Sizin arkanızdan geldim koridordan.
Hatırladım.
Evet.
Aa, hatırladım. Kendin geldin oraya.
Evet, kendim geldim. Hocam operasyon yapın. Siz de dediniz ki bir bakalım, duruma netleştirelim, ekibimle bir görüşelim, e, analiz edelim e, sizin durumunuzu. Sonra akşama doğru operasyon kararı verdiniz. Biz de operasyon, operasyon dört buçuk beş saatlik operasyonu iki buçuk saatte yapmışsınız. Allah razı olsun. Ondan sonra operasyonun bütün detayları videoya çekmişsiniz. E, ailem görmüş bunu. E, yani ben şu anda yaşıyorsam Allah'ın izniyle sizin aracınızda Allahu Teala'nın Rabbimin e, bana bahşettiği uzun ömürle bu arada e, Rabbim insanları ve bazı şeyleri kullanarak e, şifa verir.
Evet.
Sizin şifalı ellerinizde şifa bulduk. Yani şu anda benim yaşamam yaklaşık bir yıldır. Öyle Antalya'da, Antalya'dan İzmir'e, İzmir'den de Diyarbakır'a böyle bir üçgen şeklinde gidip geliyoruz.
Ama hallettin.
Ama şimdi
Günün sonunda hallettin ama.
evet hallettik sağ olsun. O da sizin sayenizde hocam.
Estağfurullah.
Ee, yani siz inanın olmasaydınız e, yani belki ben çocuklarım çaresiz kalmıştı. İşte o Allah razı olsun o hanımefendi hastada, sizin hastanızdan da.
Bir hastane bankında otururken yan taraftaki hasta yakınının duyarlı olması ve sizin konuşmalarınızı kulak misafiri olması, evet, senin kaderini değiştirmiş oluyor ya.
Evet. Evet kardeşlerime. Evet, evet.
Birinci yıl kontrolüne geldin.
Geldim.
Elin boş gelmemiş, sağ ol.
Evet.
Birinci yıl kontrolünde tüm film, filmlerin temiz çıktı.
Evet.
Tüm testlerin, kan testlerin temiz çıktı.
Evet. Bir trom trombositlerde bir sıkıntılar vardı.
Dinçsin. Trombosit kronik karaciğer hastalığına bağlı olarak.
Evet, hastalığa bağlıdır. Evet. Onu da inşallah sizin ekibinizin aracılığıyla ona da bir çare bulunacak herhalde.
İnşallah takip edeceğiz.
Evet. Evet. Yani şey bu, şu anda iyiyim, kendimi iyi hissediyorum. Arada bir ufak tefek e, karın ağrıları falan oluyorsa da e, o da normal gibi gibi geliyor bana.
Evet.
E, onun da sanırım çaresini yine sizin ekibiniz aracılığıyla çözülecek, takip edeceksiniz.
Evet. Takip edeceğiz onları. Ama bu karın ağrıları da hani sen bu kadar bu ölümden dönen, öleceksin, iki hafta, üç hafta, bir ay, iki ay ömrün var denen hastalarda ameliyattan sonra uzun süre vücudu dinlemekten muhakkak bir yerde bir ağrı hissediyorlar, bir sızı hissediyorlar.
Evet.
Ben anladığım kadarıyla yani iki ay ömrün var. Kansersin ve iki ay ömrün var. Sen yüzüne karşı söylendiği için sen o yüzden de evham yapıyorsun biraz gibi geliyor ama biz ille de evhama yaslanmayız. Muhakkak organik bir problem var mı diye araştırırız. Ee, gelmiş geçmiş olsun diyorum.
Sağ olun, teşekkürler hocam.
Çok başarılı bir süreç. Tabii bu vesileyle kronik karaciğer hastalığı zemininde gelişmiş olan karaciğerdeki bu tür kitleleri yakın takip etmek lazım. Ve kronik karaciğer hastalığı zemininde, karaciğer sirozu zemininde gelişen kitleler tabii ki risklidir ama şans verilemez diye bir durum yoktur. Sizin gibi hastanın performansı uygunsa, organın performansı uygunsa muhakkak çok küçük bir şans da olsa çok dikkatli bir işçilikle ameliyat şansı verebilmek lazım. Sen de bunlara en iyi örneksin.
Sağ olun.
Bir yıl doldu. Artık e, halihazırda herhangi bir yerden e, hiçbir şikayetimiz yok. Filmlerimiz temiz çıktı bir yıl kontrolünde. Ben tebrik ediyorum.
Teşekkür ediyorum.
Geçmiş olsun diliyorum.
Ben, ben öncelikle size çok teşekkür ediyorum. Allah sizden razı olsun.
Sağ olun.
Sağ olun hocam.
Sağ olun, var olun.
Çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Çok sağ olun. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.